100 Kadim Öğreti. Ayrılık algısından uzak dur. Bu geldi. Ayrılık algısından uzak durmak. Hı? Dünyanın her yerinde insanla insan arasındaki tek fark, aynı türden ağaçlar arasında olduğu gibi tür değil derece farkıdır. Öfke, kıskançlık veya ayrımcılığın nedeni nerede? Gandhi söylemiş bunu. Evet, sevgili Arda Bafra'nın 100 Kadim Öğreti kitabından, kitapçılarda bulabilirsiniz, yeni çıktı. 62. öğretiden bahsediyorum. Ayrılık algısından uzak dur. Neden önemli buradan uzak durmak? Kadim öğretiler ve kutsal kitaplarda çocuklarımızın bile hangisinin diğerinden daha iyi olduğunu daha bilemeyeceğimiz söylenirken, başkalarını din, dil, ırk ya da herhangi bir başka nedenle nasıl ayırabiliriz? Zihinsel kategorilerin yaratabileceği ayrılık algısına karşı bilinçli olmak zorundayız. Öteki diye nitelendirmelerin seni düşüreceği tuzaklara düşmemek. Yine senin sorumluluğunda ayrılık algısının seni kendinden ve bütünden ayıracağını fark etmeli, buna göre davranmaya özen göstermelisin. Aslında bu konu bilinçaltımızda kendimiz gibi olmayana karşı oluşturduğumuz ön kalıplarla ilgilidir. Araştırmalar karşı tarafın kökenine en ön yargısız olduğunu söyleyen kişinin bile karşısındaki olağan rutinin dışına çıktığında peşin hükümle davranışlar gösterebildiğini söyler. Bu tarz durumlarda kişinin kökeniyle ilgili herhangi bir ön yargımız yoksa onun davranışlarına en fazla ters tarafından kalkmış gibi bir mazeret üretebiliriz. Ancak karşımızdaki başka bir kökendense ve bize yabancıysa normal koşullarda yargılamadığımızı düşünsek de aşırı bir durum karşısında şuna bak ne hakla böyle davranıyor tarzı düşünceler geliştirebiliyoruz. Bu bile aslında bizim insanları bilinç dışında ayırdığımızı gösterir ki bu doğru bir davranış değildir.
Başka bir örnek vermek gerekirse, bir erkek kadınları ve erkekleri birbirinden asla ayırt etmem dediği halde, bir kadın hakkını aradığında yargılayan bir tavır gösterebiliyor. Güvenli sınırlar içindeyken yargılarımızı fark edemiyoruz. Ancak sınırlarımız test edildiğinde işler değişebiliyor. Her kökenin ve cinsiyetin kendine özgü otantik özellikleri olduğunu ve en nihayetinde hepimizin hataları ve günahları kadar sevapları da olan beşerler olduğumuzu gerçekten anlamalıyız. Bu kabulleniş sayesinde başkalarını daha yargısız ve saygıyla karşılayabiliriz. Evrenin kuralı şöyledir. Günü gelir dışlandığın, diğerlerinden ayırdığın ya da hor gördüğün kişilere seni mutlaka muhtaç bırakır. Evrenin kuralı şöyledir. Günü gelir, dışladığın, diğerlerinden ayırdığın ya da hor gördüğün kişilere seni mutlaka muhtaç bırakır. Ruhlarımız da ayırmayı böbürlenmek olarak algılar ve sevmez. O tevazu sahibi olmayı öğrenmemiz için yeri geldiğinde evrenle işbirliği yapar. Ve ayrımcılık yaptığımız kişilerin değerini bizi onlara muhtaç bırakarak gösterir. O tevazu sahibi olmayı öğrenmemiz için yeri geldiğinde evrenle işbirliği yapar ve ayrımcılık yaptığımız kişilerin değerini bizi onlara muhtaç bırakarak gösterir. Nasıl başarabilirim ayrım yapmamayı? Hı? Dil, inanış, ırk, cinsiyet ayrımı yapmaksızın herkese eşit ve saygılı davranmalıyız. Bize saygısızlık yapıldığında dahi benzer durumda başkalarına nasıl davranıyorsak aynı biçimde yapıcı bakış açısıyla tepkimizi göstermeli, karşımızdakine özel bir statüyle ayırt etmemeye özen göstermeliyiz. Önemli olan aykırı durumlar ortaya çıktığında ayrım gözetmemektir. Sadece bize ters gelen durumlarda değil, bazen pozitif ayrımcılıkla da sınanabiliyoruz.
Kendimize yakın gördüğümüz kökenden ya da cinsiyetten kişilere ayrımcılık yapıyor olabiliriz ki bu davranış da diğerinin hakkına girmektir. Bu aynı zamanda bizden farklı kişilerden öğrenebileceklerimizden kendimizi mahrum bırakmaktır. Gerçekte hiçbirimiz birbirimizden ayrı değiliz. Sadece ayrılık yanılgısındayız. Bir inanışı, bir dili, bir ırkı, bir cinsiyeti dışladığında bütün topluma, hatta atalarına varana kadar borçlanmış olursun. Bu o kadar hassas bir konu ki evrende çok ciddi bir karşılığı var. Bunun sebebi de şudur. Sosyal konularda ayrımcılık yapıldığında kişiye değil bir topluluğa karşı borçlanılmış olur. Dolayısıyla birden çok kişinin hakkına girmek gibi büyük bir bedelin yükü üzerimize biner. Nihayetinde herkes ilahi özün bir eseri ve tüm dünya insanları, hatta tüm canlılar o çeşitliliğin içinde bir güzellik. İnsanlığın inşa ettiği hemen her şey farklı toplumlarla karşılaşmaların sonucu toplumsal yaşama dahil olmuştur. Geçmişten bugüne bakıldığında bizim hangi toplumlara ne çok borcumuz var kim bilir? Evet, kul hakları. Çok doğru söylüyorsunuz. Bu farklılıkların yaratılmasının bir sebebi ve anlamı her canlının, ırkın, cinsiyetin ve inanışın değerli bir katkısını sunması. Her birimiz bireysel ve sosyal varlığımız için bir diğerine muhtacız. Peki nasıl kalıcı hale getirebiliriz bu yargılardan uzaklaşmayı, ayrı düşmeyi? Bununla ilgili farkındalık çalışması nedir? Sana ters gelen bir davranışla karşılaştığında insanlar arasında ayrım gözetiyor musun? Avantaj sağladığın ya da o gruptan olmayana ayrılık algısıyla yaklaştığın dil, inanış, köken ya da cinsiyet var mı? Yargıladığın topluluklara dünya insanları olarak neler borçlu olduğumuza baktığında neyle karşılaşıyorsun? Ayrılık algısını değiştirmek için kendinde ve toplumda neler yapabilirsin? Hı? Neler yapabilirsin? 100 Kadim Öğreti Arda Bafra'nın kitabından bir alıntı paylaştım. Günün öğretisi.